Aa, bu, bu evin hali ne böyle Allah aşkına? İskender! İskender ne yapıyorsun sen? İskender, ne yapıyorsun sen burada?
Pakize. Sessiz ol. Ben yoğum ben yoğum. Yoğum. Yoğum ben.
İskender bana bak, çık şuradan, çık! Aa, ko- koskoca adamın yaptığına bak ya, yastıkları mastıkları istiflemiş. Ne bu böyle?
Ya Pakize, adamlar beni vuracaklar diyorum ya. Sen neyi, neyi anlamadın, neyi anlamak istemiyorsun anlamıyorum ki ben.
Ha, hadi İskender, hadi, hadi.
Ya bozma, bozma, bozma.
Hadi, hadi İskender, işim gücüm var, temizlik yapacağım ben İskender, hadi.
Pakize sen dul kalmaya ne kadar meraklı bir kadınmışsın ya. Ya ben şimdi nereye gideceğim Pakize? Dışarı çıkarsam adamlar beni bulurlar. Bulurlarsa vururlar. <laughs> Uçurtmayı vurmasınlar Pakize.
İskender sen bütün gece üzüm mü yedin yoksa ha? Ha? Gel bakayım ağzını hohla bakayım, hohla hohla.
Ya Pakize ben can derdindeyim diyorum. Ettiğin lafa bak ya. Ho ne ya? Üzüm metrende var mı?
İskender hadi çık dolaş ya da otur benimle beraber cam kapı sil. Hadi, hadi.
Can. E, tamam.
Hadi.
Dur. Dur. Defoluyorum ben. O zaman o vakit o şekilde o şartlarda ölmez de sağ kalırsam akşam görüşürüz.
Allah kafayı yedi bu ya, kafayı yedi.